Hafız Muhammed Akçil, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun hocam. Sizler de iyisiniz.
Allah
Ispartalı Hafız Muhammed Akçil, T R T bir ekranlarında yayınlanan Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma yarışmasına katıldı.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Akçil yarışmada Isparta'yı temsil ederek Saf Suresi yedi ila on üçüncü ayetlerini tilavet etti.
Bismillahirrahmanirrahim.
Isparta İl Müftüsü Bayram Şahin, Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışına katılan Hafız Muhammed Akçil'i kabul ederek kendisini kutladı. Müftü Şahin, Kur'an'ı anlama ve yaşamanın her Müslümanın en önemli görevi olduğunu söyledi.
Dün akşam yapılan T R T birdeki Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma e, yarışmasında ilimizi temsilen katılan e, Muhammed Akçıl e, hocamızı huzurlarınızda kendisini kutlamak isterim. Bizi T R T'de ve e, ulusal yayında temsil ettiği için. Malumunuz Ramazan ayındayız. Ramazan ayı özellikle üzerinde durduğumuz Kur'an ayıdır. Kur'an'ı okumak, Kur'an'ı anlamak, Kur'an'ı yaşamak hepimizin en önemli Müslüman olarak hedefimiz ve görevimizdir. Bu yönüyle Cenab-ı Hak katılan Muhammed Akçıl kardeşimize ve onun şahsında da bütün hizmet eden arkadaşlarımıza, hafızlarımıza böylesi güzel okuyuşlar ortaya koymalarını nasip eylesin. Kur'an'ı hem güzel okumak, hem güzel anlamak, hem de güzelce yaşayıp örnek şahsiyetler olabilme hususunda e, Allah'tan dua ediyorum, niyaz ediyorum ve bir defa daha kardeşimizi huzurlarınızda kutluyorum.
Hafız Muhammed Akçil de Isparta'yı temsilen yarışmaya katılmasının kendisini mutlu ettiğini belirterek Isparta'mızı daha büyük başarılarla temsil etmeyi arzuluyorum dedi.
Sayın Müftümüze çok teşekkür ediyorum bu nazik davetinden dolayı. Rabbime sonsuz hamdü senalar olsun. Yıllardır aslında bunu istediğimiz, orada olmak arzu ettiğimiz bir yer olan T R T Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması'na e, başvurumuzu yaptık. Ve orada belli bir ön elemeler sonrasında e, bizi davet ettiler.
Ve Isparta'mızı temsilen böyle mukaddes bir Kur'an yolunda bizlerin orada olması bizleri ayrıca mutlu etti. Ee, bununla ilgili de ben bizi yetiştiren başta dedeme, kıymetli hocalarıma, anne babamıza, ailemize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca program dolayısıyla arayan, mesaj atan, soran çok kardeşimiz oldu. Tanıdık, tanımadık. Onlara da ben buradan tekrar çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İnşallah Isparta'mızı her zaman daha güzel, daha iyi yerlerde, daha büyük başarılarla temsil etmeyi arzuluyorum.
İl Müftüsü Bayram Şahin, Muhammed Akçil'e yarışmada Isparta'yı temsil etmesinden dolayı hediye takdim etti.